Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü video konumuz hızlı cila uygulama nasıl yapılır, hangi koşullarda uygulanır? Kısa bir bilgi vereceğim dilimin döndüğünce. Hızlı cila uygulamadan önce arabamızı tabii ki güzel bir şekilde yıkıyoruz. Üstünde en ufak bir şekilde toz zerreciği ya da <clears throat> benzer bir şey kalmaması lazım. Cilayı uygularken arabamız bu şekilde gölgede olacak ve <clears throat> yüzeyi soğuk olacak, uygulama yüzeyi. Çünkü sıcak olursa cila hemen buharlaşıyor ve özelliğini yitiriyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Buna uygulamaya mutlaka dikkat edin. Hızlı cilamızı önce şey yapalım. Ben Michelin marka aldım. Bunu yakın zamanda A101'den aldım. 35 TL gibi bir fiyatı vardı. Bu dışarıda da ortalama 45-50 TL civarında satılıyor ürün. Ben genelde bu tür ürünleri kullanıyorum. Michelin, Sonax ağırlıklı kullandığım Turtle Wax. Elimin altında ne geçerse yakaladığım zaman alıp uyguluyorum. Ben her yıkamadan sonra yapıyorum aracımı. Böylece hem boya canlılığını korumuş oluyor hem de yüzey oldukça parlak ve kaygan bir yüzey elde etmiş oluyoruz. Özellikle tavan kısmı siyah olduğu için ona çok dikkat ediyorum. Sıcak bir yerde yaşıyoruz biz, Adana gibi bir yerde. Boyayı çabuk solduruyor. Sıcak hava biliyorsunuz, güneş. O yüzden buna özen gösteriyorum. Şimdi hem kendim çekip <clears throat> hem uygulama yapacağım için bir kısmını size göstereceğim nasıl uygulayacaksınız. Görüntüde falan aksaklık olursa da kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle cilamız bir haftadır beklediği için ben hafta düzenli iyice çalkalıyoruz ki dibine çöken tortuları engelleyelim tıkamasına. Daha sonra yüzeye şöyle yapayım. Bu şekilde püskürtüyoruz. Araba gri olduğu için arkadaşlar çok belli olmuyor. Bu şekilde belli bir miktar püskürtüyoruz. Daha sonra mikrofiber bez. Bakın burası havlulu yumuşak. Burası da biraz daha sert bir yüzey. Bununla ovuşturarak bu şekilde ovuşturarak cilamızı uyguluyoruz. Şimdi benim arabam dediğim gibi ben düzenli yaptığım için sürekli benim arabamda herhangi bir şey göremezsiniz. Uygulanmış uygulanmamış yüzey arasındaki farkı ama yine de bakın şöyle göstereyim. Şimdi bu tarafa uyguladık. Şöyle daha yakından boyanın simleri belli oluyor. Şimdi bu tarafta uygulanmadığı için boyanın simleri artık belli olmuyor burada. Bununla ilgili böyle kısa bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim size. İyi günler dilerim.